Dün birdenbire Cars on the Road'dan fragman geldi. Çok sevindim ve durduk yerde bir anda çok heyecanlandım. Arabalar serisi benim için özel animasyonlardan bir tanesidir. Üzerine zaten birçok video çektim. Beni izleyenler zaten biliyorlar yani. Fragman geldi, fragmanı izledim falan ama fragmana birazdan değineceğiz. Çünkü benim trailer'dan önce sizlere bahsetmek istediğim başka şeyler de var, onlara değineceğim. Bu değineceğim şey de Arabalar dört mevzusu olacak arkadaşlar. Videoyu direkt olarak o konuyla giriş yapmak istiyorum. Dün gece Cars on the Road dizisinden fragman geldikten sonra insanlar bayağı bir gaza geldiler. Aha Arabalar dört falan filan diye yanıldı insanlar ama bu Arabalar dört değil arkadaşlar. Ben size bu dizinin geleceğini bir veya bir buçuk yıl önce söylemiştim zaten, videosu duruyor kanalda. Bu bir dizi. Cars on the Road bir dizi arkadaşlar. Arabalar dört değil. iki üç belki de dört hafta önce şöyle bir video çekmiştim ben. Arabalar dört gelmeyecek diye. Şimdi Cars on the Road dizisinin fragmanını izleyen insanlar gidip o videonun altına saçma sapan yorumlar yazıyorlar. Adamların yazdığı yorumlar tamamen şu tarzda. İşte Ferhat Kucur göt oldu, Arabalar dört geliyor falan. Ama yok öyle bir şey, Arabalar dört gelmiyor. Ya kardeşim çok mu sıkıntılısınız, hani bilmiyor musunuz anlamıyorum ama bu Arabalar dört değil, bu bir dizi yahu. Lütfen çok da gaza gelmeyin, delirmeyin, çıldırmayın. Beklediğimiz film bu değil, bu bir dizi. Ayrıca bu tarz yorumları yapanları da kınamak istiyorum. Çünkü ben Arabalar dört gelmesin diye bir şey söylemiyorum. Yani bence de gelsin ama fikirlerin bazında, daha doğrusu ortaya çıkan şeylerin yönünde Arabalar dördün gelmeyeceği görünüyor. Bu Arabalar dört değil. Ayrıca yorumlarda şunu da yazmışlar. Arabalar dört Ocak iki bin yirmi üçte veya Mayıs iki bin yirmi üçte falan gelecek diye tarihler yazmaya başlamışlar. Onlar da tamamen yalan, haberiniz olsun. Siz bu arada arabalar konusunda bana güvenin. Gidip de başka yerlerden haber almaya çalışmayın lütfen. Yani benim kardeş kanallarım Doğukan'ın dışında falan başka yerlere pek gitmeyin derim. Neyse, bu Arabalar dört mevzusundan bahsettiğimize göre gelin artık geçelim Cars on the Road'un fragmanından bahsetmeye. Fragman dün geldiğinde çok heyecanlandım. Daha sonrasında tabii ki de fragmanı izledim. Başlarda muhtemelen arabalar olan açlığımdan ötürü fragmanı çok beğenmiştim ama daha sonrasında birkaç kez daha izleyince aslında o kadar da iyi olmadığını, benim beklediğim şeyin bu olmadığını fark ettim. Öncelikle fragmandan anladığımız kadarıyla Cars on the Road dizisi Mater ile McQueen'e odaklanacak. Zaten bunu biliyorduk, bunu bayağı önceden söylemişlerdi. Direkt olarak bu dizi Mater ve McQueen'in dizisi. Ama fragmana bakacak olursak sanki Mater daha ön plandaymış gibi. Ben sürekli Mater'ın sesini duyduğumu hatırlıyorum fragmanda. McQueen biraz daha arka planda kalıyor. Ve dizinin hikayesi de Mater'ın kardeşinin düğününe gitmek için doğuya yolculuk yapan McQueen ve Mater anlatacak. Ama peki bizim beklediğimiz hikaye bu muydu arkadaşlar? Yani siz böyle bir şey mi bekliyordunuz? Elbette ki arabalar, Cars deyince aklımıza direkt olarak yarışlar geliyor. Daha dün Cars üçün bazı sahnelerini falan izledim ben ve çok güzel bir tat bıraktı ağzımda. Lakin gelip dönüp bir de Cars on the Road'un fragmanını izleyince beklediğim şeyin bu olmadığını anlamış oldum tekrardan. Cars on the Road bana kalırsa eğlenceli duran bir yapım. Ama bu bizim beklediğimiz bir arabalar yapımı değil arkadaşlar. İçerisinde ne yarış var ne de Cars serisinde bulunan olgun diyaloglar var. Muhtemelen tamamen çocukları eğlendirmek için gelen bir yapım bu. Arabalar serisini seven biz yetişkinlere hitaben yapılmamış bu yani maalesef. Ama tabii ki de fragmandan karar vermek çok fena bir şekilde önyargıda bulunmak olur.
Dizi gelsin çıksın, o zaman karar veririz ama ben bu halinde pek beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Fragman çıktıktan sonra çoğu insanın kafasında şöyle sorunlar da oluşmuş. Bu dizi hangi Arabalar filminden sonra geçiyor? Arabalar üçten sonra mı, ikiden sonra mı, birden sonra mı? Bu dizi hangi tarihte? Arkadaşlar şunu net olarak söyleyebiliriz ki bu dizi Arabalar üçten sonra geçmiyor. Çünkü dün gece Arabalar üçü izledikten sonra fark ettim ki Arabalar üç filmin sonunda Şimşek McQueen kendini maviye boyamıştı. Üzerindeki bulunan şimşek falan kaybolmuştu, kendini Doc Hudson'a benzetmeye çalışmıştı. Arabalar üçten sonra tekrardan kendisini kırmızıya boyayıp bir de şimşeğe koyup üzerine doksan beş yazacağını zannetmiyorum. Yani anlayacağınız bu dizi Arabalar üçten sonra geçmiyor. Muhtemelen Arabalar ikiden sonra falan geçiyor olabilir. Kesin olması da dizinin tarihinin Arabalar iki ile Arabalar üç arasında olduğunu söyleyebiliriz. Bu da maalesef beni hayal kırıklığına uğratan etmenlerden bir tanesi olmuştu. Çünkü benim kafamda şöyle bir şey vardı. McQueen yarışları bıraktıktan sonra kasabada Mater ile takılsın ve McQueen yarışları bıraktıktan sonra Mater ile takılmaktan sıkılıp bu dizinin finalinde McQueen bir şekilde yarışlara geri dönmek zorunda kalsın ve de bu dizi dördüncü filme bağlansın. Dördüncü filmde de kralın son yarışını izleyelim ve, ve kupayı aldığını görelim. İşte bu şekilde. Benim beklentim tamamen buydu ama Disney tamamen farklı bir şey yapıyor. Bu dizinin bu şekilde yapılması da bana kalırsa Arabalar dördün gelme ihtimalini daha da düşürdü benim gözümde. Ama tabii ki de belli olmaz. Belki de çıkan bu dizi çok sevilir, çok izlenir. O zaman Arabalar dördü de getirebilirler. Ama şimdilik şunu söyleyebiliriz ki Arabalar dört henüz gelmiyor ve bu Arabalar dört de değil. Son olarak şuna da değinmek istiyorum bu arada. Bir animasyon dizisi olarak bence animasyon kalitesini güzel yapmışlar. Genelde sinema filminden ziyade dizileri daha kötü animasyonlarla falan yapıyorlar ama ben bu dizinin animasyon kalitesini de beğendim. Bakalım artık merakla bekliyoruz. Ha bu arada çıkış tarihini söylemem gerekiyor. Bazı kişiler onlara bile bakmamışlar. Cars on the Road dizisinin çıkış tarihi de sekiz Eylül. sekiz Eylül iki bin yirmi ikide biz bu diziyi izlemeye başlayacağız ve toplamda dokuz bölümden oluşacak. Gelsin göreceğiz bakalım. Hadi hayırlısı. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.